Sol taraftan gelişiyor. İçeri doğru orta döndü. Tekrar bir orta tehlike. Mehmet Emin müthiş bir pozisyon kaçtı bu top. Soner'in pası. Mahmut. Oyun sürüyor. Rıza. Sol tarafa doğru bir top. Şahin Şahin buluştu topla. Şahin Şahin ile ortasını yaptı. Emrecan dokundu. Çok iyi çıkarttı burada Cumali Elmastaş. Mükemmel bir kurtarış yaptı. Topu kornere gönderdi. Evet, maçın Ahmet Ceşen tekrar Şahin. Ahmet. Ahmet iyi bir top attı. Erçin müdahale etti bu topa. Şimdi Emrecan. Emrecan'ın pası. on üç numaralı oyuncu. Pozisyon arıyor. Ortasını yaptı. Emrecan iyi vuramadı bu topa. Uygun bir pozisyonda. Şimdi bir hata geldi. Kenan uzaklaştırdı topu. Mahmut Yöndem. Faul dedi hakem. Bu arada topu paylaşamıyorlar. Bir tartışma anı. Evet, saha karıştı. Oyuncular arasında gerilim. Gerekli uyarıları yapacak. Sarı kart gösterdi Kenan'a ve on üç numaralı Murat Kaya. Evet, Murat Kaya ve Kanal Spor'da on bir numaralı Cengiz Han. Cengiz Han kullandı atışı. Kenan kafayı vurdu, out oldu. Kaya'dan Ope. Ope'nin pası Emrecan'a doğru. Emrecan'ı Erçin takip ediyor. Emrecan şimdi Murat Kaya'nın vuruşu. Cumali iyi çıkarttı bu topu. Şahin Şahin'in önünde kaldı. Şahin Şahin dışarı çıkarttı. Ahmet Ceşen, Cumali. Zeynel Murat kullandı atışı. Kenan
Ya yapma ya, yapma ya.
kart çıkacak Kenan'a. Kenan'ın sarı kartı vardı sanıyorum. Kırmızıyı gördü, evet. Takımını on kişi bıraktı maçın otuzuncu dakikasında. Az önce bir tartışma, gerginlik yaşandı. Erçin ortasını yaptı. Bir kafa, gol oldu. Evet, Mehmet Emin'in golüyle Kanalspor bir sıfır öne geçti. on kişiyle oynadığı maçta Kanalspor'un golü geldi.
Ne oldu?
Tolga yok, toprak var sadece. Ramazan hocam yanıyor.
Fuat Tekin kullanıyor atışı. Uzun gönderdi. Şimdi gol pozisyonunda Ahmet Yaşayan bıraktı. Evet, Onur'un vuruşu gol oldu. Bir bir eşitlik geldi. Burada Onur Gürel, Ahmet Çeşen iyi indirdi Onur Gürel'e. Onur Gürel de köşeyi gördü ve eşitlik geldi maça. bir bir. Sanıyorum bir kart çıkacak.
Hocam ne yaptı ya?
Evet. Ali Hoca bir kırmızı kart gördü bu pozisyonda.
Küfür mü ettim ben? Ali tamam Ali. Hocam küfür et.
Kanalspor hocası Ali Hoca kırmızı kart gördü pozisyonda. Orada bir mutlu oyuncu yerde yatıyor. Pozisyon devam ediyor. İçeri doğru bir vuruş geldi. Az farkla out oldu. Onur'un vuruşu. Bu arada Mut İdman Yurdu bir oyuncu yerde yatıyor. Evet, Zeynel Murat. Ope. Soner karşıladı. Şimdi Emrecan, Ope. Ope'nin pası Emrecan gitti. Tehlikeli pozisyon, Murat'ın vuruşu. Cumali iki hamlede aldı topu. Ope. Ope'nin pası. Şimdi ileri doğru bir top Murat Kaya gitti. Cumali çıktı. Penaltı verdi hakem. Cumali müdahalesi. Cumali topa müdahale edemeyince Murat'ın ayağına geldi darbe ve penaltıyı verdi hakem. Şahin Şahin. Şimdi geldi. Atışı kullandı. Güzel bir penaltı atışıyla Mut İdman Yurdu'nu iki bir öne geçirdi. Evet, Kanalspor bir, Mut İdman Yurdu iki. Şimdi Soner. Soner'in pası. Zülfü, Zülfü şutunu çekti. Kaleci iki hamlede aldı topu Musa Şen. Kullandı. Orada Mehmet Karagöz. Şimdi Zülfü'ye gitti top. Zülfü içe doğru girdi Zülfü. Pasını da gönderdi. Gol pozisyonu, vuruş Musa. Musa kaçırdı topu elinden. Şimdi korner diyor hakem.
Sol taraftan bir faul atışı kullandı. Bu faul atışında Ahmet Emin golü kaydetti. bir sıfır öne geçmişti Kanalspor ama arkasından Onur beraberliği sağladı. Şu an Emircan sağdan tehlikeli bir atak. Ortasını yaptı. Gol pozisyonu Şahin Şahin. Cumali çok iyi çıkarttı. Çok önemli bir pozisyondu. Bundan Ahmet Çeşen.
Alıp kaçacak.
Neyse karşıladı. Mahmut'ta kaldı top. Mahmut'un pası Cengiz. Cengiz gidiyor. Sol tarafa Serkan'a doğru bir top. Serkan içeri gönderdi. Gol pozisyonu. Mehmet Emin yerde kaldı. Oyun sürüyor. Şimdi Ahmet Çeşen. Ahmet, Emrecan, Şahin Şahin. Gol pozisyonunda yerde kaldı. Bir penaltı daha geldi. Evet, sanıyorum Erçin'in müdahalesi. Yine penaltı. Ope nasıl bir vuruş yapacak? iki bir üstünlüğü var Mut İdman Yurdu'nun.
Ayağa takılı kaldı.
Evet, Nijeryalı oyuncusu Ope kullanıyor penaltı atışını. Ope, Ope. Evet, güzel bir kurtuluşla golü kaydetti ve üç bir öne geçti. Mut İdman Yurdu Kanalspor karşısında.
Vallahi şişmanlamışsın, böyle yok abi.
Şimdi Mut İdman Yurdu sol taraftan faul atışı kullandı.
Ee, eritek.
Ceza sahası içerisine gönderdi. Bir kafa vuruşu. Cumali aldı ama burada offside bayrağı kalktı. Cumali güzel bir kurtarış yapmıştı.
Ufakların maçı vardı, ben o taraftaydım.
Ali Karayer'in sol tarafta Mut İdman Yurdu hata. Şut geldi. Cumali'den döndü. Ope, Ope, Ope. Ope mükemmel bir gol attı. Sakin bir şekilde bir fake attı önündeki oyuncuya ve takımının dördüncü golünü attı Ope. dört bir öne geçirdi Mut İdman Yurdu'nu Kanalspor karşısında.
Kaleye gel kaleye.
Emrecan içe doğru gönderdi. Şimdi Zülfü. Zülfü müthiş bir şut çıkarttı ama Musa'yı kapatmıştı orayı. Güzel vurdu. Bitirdi hakem, uzatmaya gerek duymadı. E, Mut İdman Yurdu Kanalspor'u Tarsus Mithat Paşa sahasında dört bir yenmeyi başardı. E,